Selam, hoş geldiniz. Bugün 10 Haziran. Gene bir saat 8. Bakalım ne gelmiş ne gitmiş. Az önce Bruno Guimaraes açtım. Bayağıdır iyi promo kart açmıyordum. Sanırım bu promoda gene artık oyunun sonuna geliyoruz. Biraz paketlere iyi oyuncuları koyalım diye biraz şeyi arttırmışlar. Yoksa biliyorsunuz paketlerden bir şey çıkarmak bu FIFA'da mümkün değil yani. O kadar hiçbir şey çıkmıyor ki. Yani bulduğunuz bulduğunuz kırmızı piklerden falan iyi oyuncu çıkarabilirsiniz. O kadar nadir. Şimdi ilk başta şeye girmeden önce şeyi göstermek istiyorum. Görevlere girmeden önce mağazada gene var mı? Burada mıydı? Ha. Burada promo paketlerinde 10 ve 30 coin'lik paketler var. Sanırım bir kereye mahsus. Bende yok şu an ama siz de açmadıysanız vardır sizde. Onu söylememiştim daha önce mağazaya girmediğim için kendim oynarken. Video çekerken daha doğrusu. Onları açın. Bedava güzel paketler. Fena bir şey. Belki bir şey gelebilir. FC Pro'da yeni bir şey yok. Kupa. Christensen. Christensen iyi kart bu arada. Ya bu bedavaya alın bence bu kartı. Alt üstü Rakun'u yok diye görev kartı muhtemelen ama gene fena değil. İyi bir kart. Dribbling'i zayıf tabii, o yüzden. Kesici basıp oynatabilirsiniz bence. Çok stoperiniz yoksa. Biliyorsunuz kimya olarak ülke boost'u var. Direkt iki kimya başlıyor zaten. Bir Barcelonalı'ya fulleniyor bu. Bence yapın bir yandan oynarken. Görevlerde yeni bir şey yok. Dün kaçırdığım gelişim. Herkes bunu konuşuyor şu an. Kimi yapsak? Van Dijk'ı yapan var, Akanji'yi yapan var. Buongiorno, Toure meşhurlardan. O paraları değer muhtemelen arkadaşlar. Sizde de varsa 125K verebilirsiniz bence. Star Performer o öbür gün gelmişti aynen. Öyle. Kadro kurma görevi. Bu arada mikrofonu üflediğimi biliyorum arkadaşlar. Farkındayım. Xbox'ın 9 milim jack'i çok kötü. Hatta benim şu an nasıl iki büklüm yayın yaptığımı görseniz üflemeyeyim diye <laughs> gülersiniz yani, çok biraz zorlanıyorum. Umudum şu, bilgisayara yüklemek istiyorum Game Pass'e geldiğinde EA FC. O zaman kurtulur, kaliteli daha hem ses hem belki webcam'li yaparız. 84 üstü player pick'ler gelmiş. 85 üstü 5'ler yenilenmiş. Öneriyorum her zaman. Buna bakalım ne istiyor. Bu çok kötü. <laughs> Bunu yapmayın bence. Bir tane 84 üstü oyuncu için bir 83 kadro, bir 84 kadro istiyor. İnanılmaz kötü bu. Ya ben bunun çok sövüleceğinden eminim. Ya tabii ki çok 83 kopyanız varsa iyi bir yer atmak için ama çok kötü görünüyor. Yapmayacağım ben şahsen 84 üstü player pick'leri.
Başka? 82 üstü player pick. Bunlar normal mi? Aynen normal. Bunları spamlayabilirsiniz. 81 üstü vardı biliyorsunuz. O gitmiş, 82 üstü gelmiş. Çok da iyi olmuş. Ben yapacağım bir sürü. Darwin Machis gelmiş. Sol kanat oyuncusu. La Liga. Venezuela linkleri veriyor. Gayet iyi bir kart. Buradan bakınca zayıf ayağı var. Yani yok daha doğrusu. Skill'leri var. 4 yıldız skill'i var pardon. 5 yıldız yok. Statları fena değil. Bu karta ister bitirişi ister fiziğine odaklanın. İkisi de zayıf bence biraz. Affetmez basıp pas artı şut ya da mimar basıp pas artı fizik basabilirsiniz bence. Bitirişi boş verip. 4-4-2 kanadı gibi oynayabilir bence. Çünkü ortası var değil mi? Kesme pası var. Bütün pas özellikleri var. Hızlı hissedecektir. Hem pil hem serisi hem çabuk adımı. Çok hızlı bir kart bu belli. Yedek olarak bile yapabilirsiniz fiyatı iyiyse bunu. Öyle bir yedek kanadı arıyorsanız fark yaratsın oyuna girdiğinde gibi. Aynen 85 çok da kötü değil. Ya sevilmeyecek bu kadro kurma görevi muhtemelen de. Neden? Oyuncu popüler değil. Yoksa kart fena değil. 85'lik kadro verebilirsiniz bence. Çok da pahalı değil o kadar. Ya tabii 84 daha iyi olurdu muhtemelen de o kadar seçici olmayacağım. Aa bakın şeyler geri dönmüş. Haklı olarak soran çoktu. Bunlar çok önemli. Günlük gümüş, günlük bronz, günlük altın. 4 defa, 3 defa tamam. Bunları unutmadıkları iyi oldu. Çok iyi bir şey yöntemi bu. Döngü yöntemi. Buradan kadronuzu, daha doğrusu kulübünüze bir sürü paket ekleyebilirsiniz. Güzel. Onların geri dönmesi iyi oldu. Onu başlığa ekleyeceğim hatta belki de. Çok önemli. Machis'ten önemli yani. <laughs> Tamam, kısa bir gündü muhtemelen. Bugün evet bu kadar. Şimdi kapatıyorum. Varsa sorunuz alırım. Dediğim gibi üflediğimi biliyorum mikrofona. Onu yapmamaya çalışıyorum. Daha da dikkat edeceğim artık. Tamamdır. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz sonra. Dikkat edin şimdilik.